Merhaba oyuncular, bugün sizlerle birlikte Bus Simulator 17 Multiplayer oynayacağız. Yanımda ekip arkadaşım Talha var. Hoş geldin Talha.
Hoş bulduk kanka.
Hemen başlayalım arkadaşlar. Geçen bölümde başka bir şey vardı. Otobüs vardı bende. Ben biraz oynadım. Multiplayer oynadım biraz alışmak için. Orada da biraz XP biriktirdim. Hemen başlayalım. Şöyle. Hemen zaten önüme geçti o zaten. Sakin ol. Kırmızı ışıklara dikkat bak. Hiç kırmızı ışıklara uymuyor bak şimdi bak. Uydu ilk kez. Bak şu karşıdaki ışık yeşil olacak. Ha oldu. Şunu ben bir sol.
Ben kırmızı ışıkta bekliyorum kanka.
Sen kırmızı ışığı niye bekliyorsun? Ah, geçtik. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu videoyu biraz kısa tutmayı düşünüyorum. Herhalde bilmiyorum. Biraz kısa olabilir.
Kanka biraz telefona yaklaş.
Ama videoyu çeken benim. Ben niye yaklaşıyorum?
Sesin gelmiyor.
Dur hemen şuradan. Geliyor mu ses şu anda?
Geliyor.
Şuradan Allah. Of çok hızlı durduk. Çok bayağı sert vurduk. Bekle dur. Şöyle dıştan da göstereyim otobüsü. İçime girmiş zaten. Duramamış. Bekle. Şuradan hemen bir gideyim. Şu şey frenine de hızlı basmamam gerekiyor yoksa yolcular diyor sen niye frene hızlı basıyorsun? Oğlum sen de biraz konuş lan, hep ben mi konuşacağım?
<laughs>
Allah'ım tek kanal sen tek benim ya. Baksana ya, deli sürücüler gibi sürüyor adam.
Gidiyorum oğlum ben ya. Başlamışım kırmızı ışığa.
Esko yolu, esko yolu. Ne o anlama geldiğini de bilmiyorum. Şu yeşil var. Allah çarpacağım. Şöyle bir yavaştan
Benim bir kardeşi oldu. Orayı ben bebek okuması için. Sen de karşı abinin yanına falan gitmek ister misin?
yavaşlayalım.
Evet arkadaşlar, video kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşımız oda baskını yedi.
Aynen.
Şimdi videoya devam ediyoruz.
Hadi hadi çabuk yardım.
Allah, tamam, illa benim deli gibi sürmemi istiyorsun yani. Hadi başlıyorum.
Alıştım.
Kemerleri bağlayın. Allah. Arkadaşlar oyunda biraz kasmalar oluyor ne yazık ki. Şöyle. Sen nereye gidiyorsun oğlum? Ha, onun planı kırmızı ışıkları yakalanmamak. Allah, ben de gireyim dur. Ne yapıyorsun oğlum sen? Kafayı yedi oğlum çocuk ya. Dur ben de kırmızı ışıkları yakalanmadan geçeyim. Sen yürü. Şöyle arkadan bir sızalım şuraya. Çünkü ben bu kırmızı ışık olayını anlayamadım hiç. Boşu boşuna da para kaybediyorum. Burada Strike of Kings'in bir şeyine reklamı da yapıyoruz yani. Bize biraz şey kıyak geçsin. Abi çok sert bastım yine ya. Ben geçiyorum vallahi, başlarım kırmızı ışığına. Bir şey anlamadım.
Aynen oğlum ya. Sanki kırmızı ışıkta geçince ne oluyor?
Ne oluyor lan? XP kaybediyoruz mu abi? Ben şurada durayım da yine.
Oğlum bu otobüs çok takla atıyor.
Taklacı otobüs, taklacı. Oğlum bir kırmızı bütün para gitti lan. Dur dur. Şu. Allah. Oğlum ne kırmızı işi. Sen nereye gidiyorsun?
Yanlış yola girdim.
Şöyle şuradan bir bu sürme. Aslında bunun şeyi de truck simülatörü de gelebilir. Onlar uzun yol da daha keyifli olur aslında, değil mi kanka?
Aynen kanka.
Bir yolluk yaparız. Çok keyifli olur. Arkadaşlar istediğiniz oyunları da aşağıya yazarsanız güzel olur. O zaman onu oynayabiliriz. Yani ilk izlenim videoları da gelecek zaten. Yeni oyunlar çıkmaya başlayınca.
Ya ikimiz bol bol video çekeceğiz yazın. Özellikle yazın.
Clash Royale olur. Yani başka ne olur?
Minecraft'a bile başlamayı düşünüyorum.
Aynen, Pocket Edition başlayabilir. Yine kırmızı ışık. Of abi şunu biraz düzeltsinler ya. Bu kırmızı ışık olayı bana kafayı yedirtecek. Şuraya bakalım kaç dakika olmuş. 5 dakika olmuş daha.
Kanka sesin biraz az geliyor.
Dur bekle. Geliyor mu şimdi?
Geliyor kanka.
Bu adam ne beni solladı ya.
Deli sürüyor ama beni geçiyor. Şöyle durduk, hemen alalım.
Tabii oğlum. Ben profesyonel
Teyze akbilini bas teyze ya. Aa çocuk indi lan. Çocuk tamir gör. Hadi sağ.
Kanka boşver boşver. Bugün ikimizin oynamasının şeyine herkes bedava.
Hadi çocuğa bedavaya verdim hadi. Yazık, üzüldüm. Yine kırmızı ışık da.
Ama tek başına çektiğim videolarda bu ucunu al, tamam mı?
Tabii ki de.
Hepsinden 2,5 diye 5 lira alıyorsun.
Arkadaşlar sen beklesene oğlum, sen uçtun gittin ben.
Oğlum ben yardırdım gidiyorum. Bir yere çarpar.
Arkadaşlar kariyer, bu simülatör kariyer videoları da gelecek. Onu da beklemede kalın.
Uf, çok hızlıydım.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Şu an nerede olduğu belli değil. Dur beni bekle. Aha gördüm. Benim geçmemem lazım. Ay. Kafayı yedirtiyor bana ya. Şöyle şurada biraz duralım. Hadi hadi bekle beni orada.
Sen daha bu durağa gelmedin mi?
Oğlum ben trafik kurallarına uyarak geliyorum lütfen. Lan koş. Ah. Hadi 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 hadi. Aa, başladım kırmızı içine 2 saattir kafayı yedirecek bana. Ha vermedi lan. Dur. Şöyle yavaşça basalım. Bismillah başla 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 hadi yürü yürü yürü. Lan para kazanamadık Allah'ım ya, bir şey yapacağız. Şöyle gir. Allah çarptık lan. Lan ne red light'ı? Sen niye geri geri geliyorsun oğlum? Lan bir dönmedin ya. Lan ne red light? Allah'ım kafayı yiyeceğim. Işık mı var oğlum burada?
Efendim?
Adam 2 saattir red light red light bir kafamı bozuyor ya.
Haydır Allah, takdir Allah.
Evet yolcular, bugün bütün paralar ücretsizdir. Herkes ücretsiz olarak binebilir.
Gidiyorum ben.
Diğer sırada videoya da bakalım. 8 dakika bir. Evet arkadaşlar, bir daha devam ediyoruz. Arkadaşlar devamlı oda baskını yediği için.
Ben daha demin baskın yememiştim ki sen niye durdurdun?
Bilmiyorum, arkadan bir ses geldi, ben oda baskını sandım yine.
Annem telefonla konuşuyor onun için.
O da oda baskındır.
Hadi oğlum ya, çok yavaşsın ya.
Oğlum ben trafik kurallarına uyuyorum lütfen ya. Ehliyetini al gel ya. Seni kim otobüs yaptı oğlum?
Ben ışıkların solundan geçiyorum.
İşte bak o yüzden diyorum sana. Şöyle geçelim. Allah. Dur. Ah, şuradan bir alalım yolcularımızı. Videoya da bakalım arada sırada. Birazdan videoyu da bitiririz arkadaşlar. Şuna bir yaklaşabilsem bu durmuyor ki. Azıcık bekle lan beni. Video şeyi bitirelim. Yan yana bitirelim. Bekle beni orada. O durakta bekle beni.
Bekliyorum.
Şuradan şöyle bir gaza bastık mı?
Kanka yağmur yağıyor. Silecekleri çalıştır.
Çalıştırdım. Ya başlayacağım kırmızı. Allah'ım oğlum buradan ne yine güzel para kazandık. Hadi vermedi diyecektim. Verdi yine geçiyor.
Oğlum hadi seni bekliyorum ya.
Oğlum ben lütfen ben bir dur şu kırmızı ışığı da ha tamam geldim. Şöyle şu yolculuğu alayım, ondan sonra videoyu bitirelim.
Yuh.
Biraz daha gel.
Hadi topla.
Sonra yan yana bitirelim videoyu. Şu beyaz yere girelim. Beyaz yer, yandaki beyaz yer.
Beyaz sen de şu aşağı inelim.
Ne aşağı ineceğiz oğlum?
Aşağısı bomboş, aşağı inelim.
Allah'ım çocuk ya deli ya. Deli ya. Vallahi.
Bayır aşağı değil de. Sanki böyle bayır yukarı çıkıyormuş gibi bitirelim mi kanka?
Arkadaşlar çocuğu görüyorsunuz işte.
Şöyle.
Ben hiç buraları inmemiştim. Burada güzel yollar varmış. Şöyle şuradan yapalım gel şuradan. Şöyle. Oldu. Gel.
Kanka ben takıldım, benim yanıma gel.
Allah'ım çocuğa bak ya. Araba gitmiyor lan. Benimki de takıldı.
Hadi be.
Vallahi. Lan sen bizi nereye soktun ya? Neyse arkadaşlar o orada bu burada. Videomuzu bitirelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. İstediğiniz oyun varsa aşağıda yorumlara yazın. Bay bay.